Evliliğimde olmazsa olmaz iki kuralım dediğiniz şey nedir? Merhabalar güzel dostlar. Bazılarınız evlisiniz, bazılarınız evlenmeye hazırlanıyorsunuz, bazılarınız da maalesef işte kurallarım yüzünden sevdiğinizden ayrıldınız. Şimdi bir düşünün. Benim evlilikte olmazsa olmaz kurallarım dediğiniz kurallar nelerdir? Bunları düşündüğünüzde işte hayatta aşmanız gereken, kendinizde çözümlemeniz gereken şeylerin tam da bu kurallarınız olduğunu hatırlatmak isterim. Bizler kare olduğumuzda, çok sivri uçlara sahip olduğumuzda, ben de ben dediğimizde zamanla sevdiklerimizi ve sonunda da kendimizi kaybederiz. İşte tam da bu yüzden bunlar benim sınırlarım, bunlar benim için çok önemli dediğiniz şeyler aslında kendinizde çözümlemeniz gereken şeylerdir. Belki de hiç fark etmiyorsunuz bile, böyle bir yaşamın içine girdiniz ve sürükleniyorsunuz. Fakat eğer ki ilişkileriniz düzgün ve istediğiniz gibi gitmiyorsa ya da bir türlü bir ilişkiye başlayamıyorsanız sorunun A, B, C kişisinde değil de sizde olduğunu fark etmeniz gerekiyor. Eğer böyle bir durumdaysanız birlikte çalışabiliriz. Bu hayatta en çok kazanan insanlar esnek olan insanlardır. Tıpkı esneyen bir ağacın rüzgarlara dayanabildiği gibi esnek bir karaktere sahip olduğumuzda da biz de hayattaki zorluklara, fırtınalara kolayca dayanabiliriz. Lütfen esnek olun. Hem kendinize hem etrafınızdakilere musmutlu bir hayat yaşatın. Sevgiyle.